Şimdi bir kurulum videosu çektik. Müşterilerimizin sürekli sorduğu bu kurulum videosunu buradan herkese elimiz yettiğince, dilimiz döndüğünce anlatacağız. Bu peteğin termostat olmayan tarafı. Termostat diğer tarafta, bu taraf boş taraf. İlk önce şu tapaları, gördüğünüz bu iki tapayı söküyoruz. Bunlara teflon bant dolayıp tekrar geri takıyoruz. Biz bunları yaptık şimdi. Bunları teflon dolayıp burayı tamamen körlüyoruz, bu iki tapayı. Ondan sonra peteğimizi tersine çeviriyoruz. Peteğimizi tersine çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi termostatlı tarafını tapalarımızı